Medresenin aşhanesi gene ana avluya bakacak. Şadırvan avlunun tam ortasında.
Talebelerin odaları ne tarafta kalacak Biruni Hazretleri?
Bunu Hasan Bey'le istişare ettik. Talebe odalarını da şu kısımdan medresenin eyvanına bağlamaya karar verdik.
Ben de bir oda isterim. Ben de medresede talebe olacağım.
Olacaksın tabii. Sen de bu gayret var oldukça okuduğun medresenin müderrisi de olursun Serdar Alp. Haydi.
Hayır olsun. Canın sıkkın gibi. Bir şey mi var?
Aklım Alpagut'ta Selcan Hatun. Nerededir, ne haldadır? Hala hiçbir haber yok. Alparslan Bey Ani'ye gidip geldi ama orada da ne adı okunmuş ne de bir izini görmüş.
Gönlünü ferah tut Akınay Hatun. Ferah tut ki ferah haberler alasın. Bu ne demeye çıktı geldiğimde?
Yınal Bey'in dişinin kesmediği ipi Öke Hatun'un pençesi parçalar. Bilmez misin? Belli ki Seferiye Hatun'un gelin olacağı haberini almış.
Bir hoş geldin demeyecek misiniz?
Hoş geldin Öke Hatun.
Hoş geldin.
Hiç değişmemişsin Selcan Hatun.
Sen de öyle Öke Hatun. Hiç değişmemişsin.